Bu dersimizde Fireworks'ta yolları birleştirme işlemlerinden bahsedeceğiz. Fireworks'u açalım. Örneğin iki şekil çizeceğim. Dikdörtgen aracıyla şu şekilde bir şekil, elips aracıyla şöyle bir şekil çiziyorum. Bunun rengini değiştireyim. Şöyle mavi olsun. Ve iki şekli üst üste getiriyorum. İki farklı çizimin birleştirme işlemleri, yani yollarını birleştirme işlemlerini, kırpma işlemlerini, zımbalama işlemlerini yapabiliyoruz. Bunun için iki şeklimi seçiyorum. Değiştir menüsünden yolları birleştir diyerek burada topla işlemi var. Topla işlemine tıkladığımda gördüğünüz gibi bu şekilde CTRL Z ile geri alıyorum. Değiştire gelip bu sefer kesiştir diyorum ve kesişim noktalarını alıyor. CTRL Z ile geri aldığımda yani şu noktayı kesiştiriyor. Bu işlemleri değiştir menüsünden yapabildiğim gibi yol panelinden de yapabiliyorum. Şurada gördüğünüz gibi yolları birleştir işlemi var. Bunlara tek tek bakalım. Örneğin X'ini seçtim tekrar. Şuna tıkladığımda yolları birleştir. Yani şuradaki şu oluyor. Buna tıkladığımda gördüğünüz gibi bu şekilde aynı işlemi buradan da yapabiliyorum. Örneğin iki yolu birleştirdi. Yani üst üste gelen yerler değil de birbirinden farklı olan yerleri. Hemen yanındakine tıkladığımda yolları böl oluyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde yolları bölüyor. Şöyle bir işlem yapsaydık. Örneğin elips aracıyla şöyle bir şekil, şöyle zımbalama işlemini bahsedelim. Şuradaki yolları zımbala tıklıyorum. Gördüğünüz gibi üst noktada olan alt noktadakini zımbaladı. Yani orta bölümü kesti. Şimdi yolları böl dediğimde iki şekil ayrı ayrı parça oluyor. Ama yolları birleştirerek, örneğin şöyle iki şekli seçiyorum. Yolları birleştiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi yolları birleştirdi. Yolları böl dediğimde eski haline tekrar alıyor. CTRL A ile hepsini seçip siliyorum. Yine iki şekil şöyle çiziyorum. Bunun rengini değiştireyim. Birden fazla şekil de olabilir. Örneğin çokgen aracıyla bir şekil daha çiziyorum.
Ve rengini değiştirdim. Örneğin üçü üst üste gelsin. Seçiyorum. Yolları birleştir dediğimde bu şekilde yolları bölebiliyoruz. Tekrar eski haline alabiliyoruz. Üçünü seçtim. Ve dikkat ederseniz bu işlemleri yaptığımda, bölme işlemi yaptığımda en alttakinin rengi hangisi ise o oluyor. Aynı şekilde birleştirme işlemi yaptığımda da öyle oluyor. CTRL Z ile geri aldım. Üçünü seçiyorum. Ve şurada yolları topla var. Yolları topla, yolları birleştirmeden farklı olarak üstünde gördüğünüz gibi dış noktalarını birleştirecek. Şöyle topla diyorum ve gördüğünüz gibi bu şekilde. Peki bununla ilgili bölme işlemi yapabiliyor muyum? Hayır. Yani şu ikisi birlikte işlem görüyor. Şimdi geri alayım. CTRL Z ile. Örneğin şöyle iki şeklimiz olsun. Bunları seçiyorum. Şurada yolları kesiştir var. Buna tıkladığımda kesişim noktasını alıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle ortaya koyayım bunu. X'ini seçiyorum ve bu şekilde yaptığımda üstünde sadece daire olan yer kalıyor. Şimdi hemen yanındakinden bahsedelim. Zımbalama işleminden. Zımbalama işlemi üst noktadaki şekil alttaki şekli zımbalıyor. Şöyle katmanlara bakalım. Bizim en üstte çokgenimiz var. En altta ise dairemiz var. Bunların yerlerini değiştirelim. Daireyi en üste alayım. Şunu seçip en üste gönder diyorum ve üstte. Şimdi şöyle yapalım. Daireyi çokgenin üstüne koyalım ve yollardan öncelikle x'ini seçelim. Yollar panelinden zımbala diyelim. Zımbalama işlemi yaptığımızda bakın orta nokta gitti. Şöyle anlamanız açısından tuvalin rengini değiştireyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir yapı oluştu. Birden fazla şekil olabilirdi. Örneğin bir tane daha dikdörtgen aracı şöyle koyuyorum araya. Rengini değiştiriyorum ve daireyi de buraya koyuyorum. Şimdi en üstteki şeklimiz dikdörtgen oldu. Son çizdiğim için. Bunların üçünü seçip zımbala dediğimde gördüğünüz gibi bu şekilde yaptı. Arada bakın altta kalan iki şekli ayrı ayrı zımbaladı. Tekrar bir daha zımbalama dediğimde gördüğünüz gibi bu şekilde oluştu. Yani zımbalama işlemi birden fazla şekil varsa tek tek zımbalama yapmamız gerekiyor. Yani Şu şekilde ben alttaki çokgenimi şöyle bir parça olarak ayırmak istiyorum ve şöyle bir parça olarak ayırmak istiyorum. Bunun için zımbalama işlemi yaparken iki defa zımbalama yapmam gerekir. Ve bunları ayrı ayrı parçalara bölmek için yolları böl diyerek ayrı birer parça olarak alabiliyorum. Şimdi bölüştür işleminden bahsedelim. Örneğin iki şekil çiziyorum. Elips aracı ve dikdörtgen aracıyla bir şekil çiziyorum. Bunun rengini değiştiriyorum. Bölüştür işlemi yaparken öncelikle dikdörtgen aracımız daha önceki derslerimizde söylemiştik. Farklı bir yapıda, yani vektörel bir yapıda değil. Bunu üzerinde sağ tuşa tıklayarak grubu çöz diyoruz. Bir vektörel çizime dönüştürüyoruz. Eğer bunu yapmasaydık CTRL Z ile geri alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi X'ini seçip yollara gelip buradan yolları bölüştür dediğimde bir işlem yapmıyor. Bunun için dikdörtgeni seçip grupları çöz diyeceğiz. Sonra X'ini seçip yolları bölüştür diyeceğiz. Yolları bölüştüre tıkladığımızda şöyle üst üste gelen ayrı kalan parçalar ayrı ayrı birer şekil olarak ayırabiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Hemen yandaki yolları hariç tuta bakalım. CTRL Z ile geri alıyorum. Şu şekilde iki şeklimi seçiyorum. Yolları hariç tut dediğimde şu şekilde görmüş olduğunuz gibi üst üste gelen yerlerin dışındaki bölgeleri ayrı ayrı dışarı alabiliyor. Hemen yanındaki yolları kes. Buna da bakalım. CTRL Z ile geri alalım. Şekilleri seçiyorum. Dikkat edin, hangisi üstte? Dikdörtgen aracım üstte. Şimdi yola gelip yolları kes diyorum. Ve gördüğünüz gibi üstte olan şekil alttaki şekli kesiyor ve ayrı bir parça olarak alabiliyoruz. Şimdi yolları kırptan bahsedelim. Örneğin ilk şeklimizi seçiyorum. Buradan yolları kırp dediğimde gördüğünüz gibi bu şekilde kırpıyor. Aslında şuradaki yolları kesiştire benziyor. Ama 3 şekil eklersek, örneğin bir tane daha dikdörtgen aracıyla dikdörtgen ekliyorum. Rengini değiştireyim. Şöyle üçünü üst üste koyuyorum. Bunları seçip Eğer kesiştir dersem bunların üçünün kesişim noktası şu kısımdır. Yani şu çizgiden şöyle başlayıp şuraya kadar kısım. Görelim. Tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bu şekilde. Ama buradan yolları kırp dersem gördüğünüz gibi bu şekilde iki farklı parça olmuş oluyor. Bu dersimizde yolları birleştirden bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.